Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, resim çizeceğiz. Yani şimdi e, ilk düşündüm, video fikri aradım arkadaşlar. E, bir türlü aklıma bir video fikri gelemedi. YouTube'a falan da yazdım, Pinterest'te çıkmadı video fikri. O yüzden ben de dedim en iyisi ben arkadaşlara resim çizeyim dedim. Ama yani e, hiç Pinterest'te falan, Google'a falan bakmadan kendim uyduruk yapacağım. Yapacağım. <laughs> Burada çizdiğim benim bir resim var. Dün çizmiştim bunu. Ama e, işte öyle öyle. Ama kara kalem mi çizsem normal mi çizsem bilemedim. Şimdi arkadaşlar e, bir kağıt alacağım. Bekleyin hemen burada beni. Evet arkadaşlar, kağıdımı getirdim. Dün çizdiğim uyduruk resmim böyleydi. Bir uyduruk resim çizmiştim. Şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Şu ha. Evet, kara kalem mi çizsem acaba bilmiyorum. Şimdi kalemimizi alalım şöyle. Bir kalemim var pembe. Dur ucunu açalım bakın. Tamam, ucunu açtık. Şimdi ilk bir kalp çizeceğim. Ee, ya da kalp çizmesem mi? Şu kalemleri alalım arkadaşlar ilk. Gördüğünüz gibi üç tane kalem aldım. Şöyle. Hı, bu da dördüncü. Dört tane kalemim var. Bu dört kalemle ve daha fazlasından resim çizmeye çalışacağım. Şimdi acaba ne düşünsem de çizsem diye tahmin ediyorum. Şimdi şuraya bir tane kalp yapacağım arkadaşlar. Minnacık, minnacık bir kalp. Şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle bir normal kalp çizeceğim. Bunun ucu mu bitti arkadaşlar? Dur bir dakika. Ucu bitmiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu ucunu takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ucumu da açtım. Şimdi geliyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle bir kalp çizeceğim. İlk kalp çizeceğim. Sonra bunu kara kaleme dönüştüreceğim. Şöyle küçük bir kalp yeterli. Hı. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra şöyle annemden aldığım şeyle biraz bastıracağım. Şöyle. Hı. Evet tamam. Oldu arkadaşlar. Biraz daha böyle kara kalem tarzına getirmek için biraz da böyle koyulaştırıyorum. Hı. Tamam arkadaşlar, bu kalbimiz hazır. Şimdi sadece kalp mi çizeceğiz? Tabii ki de hayır. Ee, kalbin üstünde bir tane daha kalp çizeceğim. Bu da kara kalem olacak. Bu kara kalem resmi değil ama sadece burası kara kalem bölümü arkadaşlar. Şöyle.
Hı. Son bir tane daha yapalım. Böyle oluyorlar ya, kalp içine kalp yapıyorlar arada sırada. Ben görüyorum mesela YouTube'da falan. Şimdi bunu da kara kaleme çevir dönüştüreceğim. Şöyle. Arkadaşlar ben bu arada e, kameraya yani kameraya bakarak resmi çiziyorum. <laughs> Deftere bakmıyorum şu an ben. Evet şöyle. Hı. Tamam. Şunu da çizelim, sonuncusunu da şöyle. Arkadaşlar bu arada görmüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yani. Ee, söyleyebilirsiniz. Şimdi biraz şöyle. Hı, tamam. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kara kalemimiz oldu. Şöyle. Hı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çivi çakma sesi nereden geliyor diyorsunuz. Arkada şu an biz ayna çakıyoruz. Yani daha yeni taşındığımız için birkaç e, e, bir şeyler çivi falan kaldı. Galiba e, çivi çakıyoruz. Ben bilmiyorum yani. Evet, şimdi başka şu kalemler arkadaşlar bak. Bu kalemi ben daha yeni aldım ve çok güzel çiziyor. Şimdi ne çizsem acaba? Bu kalemlerle bir şey düşünmeye çalışacağım. Hayal gücümü üreteceğim. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Şunları alabilirim arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi aslında deftere yapıştırıyor. Arkadaşlar benim bir tane bu arada iki tane sevdiğim bir seri var. Kitap serisi okuma. E, isterseniz alabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu arada çok ses geldiği için çok özür dilerim. E, isterseniz alabilirsiniz bu serileri. Ben size söylüyorum bu serileri. Birincisi Çalçene Pelin. Bütün serileri bende var. Yani konuşan demek Çalçene. O bende var o seri. İsterseniz alıp okuyabilirsiniz yani. Size bağlı arkadaşlar. Ee, bir de e, şey söyle şunu. E, Şermin Yaşar'ın kitapları var bende ama hepsi yok da. E, Dedemin Bakkalı var. Sonra bildiğiniz gibi ama isterseniz bir tanesini gösterebilir miyim? Bir tanesi şu an burada arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şurada neredeydi o kitap? Seri. He, aşağıda arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bir dakika. Bekleteceğim. Tamam. Bu Babaannem Geri Döndü kitabım. Gördüğünüz gibi Şermin Yaşar ve bunun Dedemin Bakkalı falan da var arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum ben. Evet. Şimdi reklamımızdan sonra dönebiliriz. Hı. Şimdi şöyle. Hmm.
Acaba ne yapsam? Ha, tamam buldum. Şimdi şunları bir dakika. Ha. Arkadaşlar ben e, şöyle elim dolu olduğu için hı, şu yapamadım da e, durdurup geliyorum hemen. Yapıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben geldim ama bir misafirimiz var burada. Pis, pis, pis. Bir misafirimiz yanımıza geldi. Hemen. <laughs> Gitti burada. Merhaba. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, ben bunları yapıştırdım. Üstüne şu kalemle bir tanesi bu kalem olacak. Bir tanesi de bu kalem olacak. Buna bu, buna bu yapacağım arkadaşlar. Ama ne yazacağımı bilemiyorum. Hmm, ne yapsam? Ne yazsam? I love you. I love you. Evet, I love you yazacağım. Kalemimizi açalım. Açabilirsek. Heh, tamam. Şimdi I love you yazacağım. İnşallah yazabilirim. Şimdi I şuraya love yazacağım. Love. I love. Tamam. Bunu yazdım arkadaşlar. Sizde mavi gibi gözükmüyor olabilir ama gözüküyor da olabilir. Çünkü bende mavi gibi gözüküyor. Şimdi pembemizi açalım. Ay. Şurası U olacak. Şimdi ah. Arkadaşlar tekrardan geldi bu. Kuyruğunuzu çekin. Hanımefendi, hanımefendi kuyruğunuzu çekin. Şimdi uzandı. Uzandı. Keyfe bak. Keyif ne? Şimdi evet. <gasps> O pati ne o pati? Bu pati ne bu pati? Sakın dikkatimi bozma küçük kedi. <laughs> Hayır, o patini çek dedim. Heh, tamam. I love you. Biraz yamuk oldu da boş verin. Çal. Ya hanımefendi şu ayak bir çekilse rahatlayacağız. Hı. Şimdi başka ne yapsak? Hmm. Mesela arkadaş bu kağıtlardan ben yapmak istiyorum. Bu kağıtları nasıl aldık derseniz ben bunu okulda kazandım. Evet. Okulda aslında böyle güzel kalemler, yapbozlar falan vardı. Bana vere vere bunu verdiler. Boş ver. Şimdi bir tane koparalım. Arkadaşlar bir beyaz, bir tur sarı koparacağım. Aslında pembe falan da vardı da hepsi bitti arkadaşlar. <gasps> Hepsini bitirdim. Bunu ikinci sınıfta vermişlerdi. Ben dördüncü sınıfa geçeceğim arkadaşlar. Ya bu kedi vallahi sinire. Şşt. Var ya ben onu bir Pıt pıt. Der misiniz? Ne olur bakın yapış yapıştıramıyorum. Arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar ben bunu yaptım şimdi. Bunu uğraşı uğraşa sinir ede ede yaptık birlikte. Şimdi arkadaşlar buraya da bir yazı yazacağım. E, ama bunu kurşun kalemle yazmayı plan. Aa, kurşun kalemle değil, ben bununla yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Ben bunun ucunu kaybettim. Sakın kimseye söylemeyin, aramızda. <laughs> Şimdi ilk maviyle yazalım. Şimdi ne yazsak? Hmm. Şimdi bir düşünelim. Ne yazabiliriz? Evet, düşünüyoruz hala. Düşünüyoruz, düşünüyoruz. Hmm. Kedimle ilgili yazacağım. Aa evet, güzel kedim diye başlayacağım. Şşt. Güzel kedim ne olur yapma. Dur beni izlese. Ha. Burası başlangıcı bu arada arkadaşlar. Göremiyor olabilirsiniz çünkü kağıt da beyaz. Tamam. Yazım biraz kötü mü ya? Dur. Ha. Güzel kedim. Evet. Güzel kedim diye başladık. Siyah beyaz. En büyük Beşiktaşlı kedi. Bu kedi Beşiktaşlı arkadaşlar. Neden söyleyeyim mi? Evet bir dakika. Bu kedi Beşiktaşlı. Birincisi hem ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaşlı olanlar bu arada yoruma çabuk yazsın. Hem Beşiktaşlıyım hem de bu da Beşiktaşlı. Hem siyah boyun da beyaz. Siyah kedim. Ya bir git ya. Bunun ucu ne renkti? Dur bakayım hemen. Ha yeşil. Tamam. Şşt, pst. Elini çek. Şimdi şöyle göre siyah. Evet. Güzel kedi. Hepsini bu arada büyük harfle yazıyorum e, şeylerini. Neden bilmiyorum. Kırmızıyla devam edeyim bence. Evet. Şimdi e, siyah güzel güzel kedim. Şşt. Bir de arkadaşlar yazamıyorum bu. Ya bu kırmızı yazmıyor. He. Kahve kahve gözleri kedim. Biraz saçma oldu, kahve gözleri kedim. Ama kahve gibi, yani kahve dedim, kahverengi arkadaşlar. Kokluyor. Çünkü kahverengi gözleri arkadaşlar. Şimdi Hı. Şimdi kahve gözleri kedim. <laughs> Sensin benim güzel kedim. Sensin benim. Şşt. Benim. Sensin benim kedim yazacağım çünkü güzel kedim sığmaz. Sensin benim kedim. Evet. Bu da burada izliyor. Şimdi arkadaşlar e, buraya yazdım. Güzel kedim, siyah güzel kedim, kahve gözleri kedim, sensin benim kedim. <laughs> Tipe bak. Evet, buraya başka bir şey yazacağım. Buraya kediyle ilgili yazmayı planlamıyorum. Şimdi artık bunu böyle koyalım arkadaşlar. Çünkü ben bunlarla yazacağım. Şöyle pem. Arkadaşlar ay buraya ne olmuş? Aa, siyah olmuş burası. Neyse. Şimdi pembeyle yazacağım. Aa, turuncuyla yazacağım. En iyisi turuncuyla. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi ne yapacağız? Hmm, aa, arkadaşlar kötü bir haberim var. Turuncu olmaz çünkü bu da turuncu. Ya turuncu değil de sarı da ama olmaz yani. Anne biz... <laughs> Arkadaşlar bunun ucu sivri olmadığı için maalesef bununla yazamıyorum. Bu pembeyle yazacağım. Açtım, ağzımla açtım. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapsak buraya? Bu da bakıyor burada. Ne yapsak? Zeytin. Pis, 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 pis. Ne yapsak ablacığım? Ne yapalım? Ne yazalım? Hmm. Şimdi hmm, acaba ne yazsam ya? Hmm. Sen niye bakıyorsun acaba? Şimdi arkadaşlar siz bu kediye bakın. Ben de bir düşüneyim <laughs> geleyim. Zeytin. Pis, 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 pis. Şimdi ne yazsam acaba arkadaşlar? Düşünmeye çalışıyorum. Hmm. Hı, tamam. Hmm. Annemle, annemle ilgili yazacağım. Canım annem. Dur. Canım. Canım annem. Ay sığmadı. Neyse. Bakın sığmadı. Neyse. Hmm. Bal.
Gözlü annem. Ay bu çok sığmadı ya. Çok bu az ya yere. Bal gözlü annem. Sonra ay olmadı, dur ha. Benim benim annem. Sensin benim annem. Arkadaşlar kalktı. Bir şey gördü galiba. Bakıyor. Sinek mi gördü? Yo, sinek de görmedi. Dik dik bakıyor, bir şey gördü. Atladı bismillah. Ne gördü? Arkadaşlar sinek de yok. He, oyuncak gördü o. Oyuncağına koşuyor. Canım annem, bal gözlü annem, benim annem, sensin benim annem yazdım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir de dik göstereyim. Arkadaşlar burada çok e, şey açık gözüküyor yani. Ama ben baktığımda koyu gözüküyor. Evet. Şimdi bence çok güzel oldu. Altını da yapacağım. Geleceğim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma da abone olup like atabilirsiniz. Yani ben beğendim bu videoyu. Şimdi ne yazabilirim? Ne yapabilirim? Hmm, bu sefer şöyle bir bakıyorum. Bantlarla ilgili bir şey mi yapsam acaba? Çünkü bir sürü bandım var. Ne yapsam? Arkadaşlar bunlar ne diyorsanız bu halhalım. Bu da küpelerim arkadaşlar. Hani koyacak başka yer bulamadığım için maalesef buraya koydum. Hmm. Ha, buldum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bu üçünü evet. Arkadaşlar ben şey yapmayı planlıyorum. Bu üçünden birini alıp değişik bir şekil yapabilirim diye. Ben üçgeni alacağım. Çünkü geçen gün bunu aldım. O yüzden üçgen alacağım. Şimdi bunları yerine koyalım. Şöyle. Ay ya olmadı. Koyamıyorum. Şimdi şöyle arkadaş koyamıyorum. Neyse ben bunu koy, koyarım sonra. Koy. Sizden önemli mi canlarım yani, Allah Allah. Sizden önemli mi? Şöyle koyalım, Allah Allah. Şimdi bu üçgenle şöyle bir yine çıktı bu. Şimdi şu benim anneme gel. Evet, şuraya bir üçgen çizebiliriz. Şimdi yalanıyor. Hay. Hay güzel kedi. E, Arkadaşlar bu arada televizyonumuz oldu. Bunu da haber vereyim dedim. Dün olmamıştı, bugün oldu. Arkadaşlar ben bunu bir türlü yapamadım. Bir yapıp geleyim. Arkadaşlar ben yaptım. Bu arada ikide bir e, sizi kapatmak zorunda kalıyorum. Çok özür dilerim. Ama tek elle de yapamıyorum maalesef. Bir çözümü varsa yorumlara yazabilir misiniz? Ne olur arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Acil bir durum. Şimdi bu yeşille şunun üstünden geçeceğim. Aa. Hmm. Olmadı ya. Açamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En iyisi ben bunu böyle koyup şöyle. Hı. Ay çok tatlı gözüküyor böyle yanda. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla yanlış. Durun arkadaşlar. Bir dakika, ben e, bir çözümünü bulmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, bu dayayıcı bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bunu böyle çevirsem olmuyor. Hı, açtım. Açtım, tamam. Açtım arkadaşlar. Bu arada elim geldiği için özür dilerim. Şimdi yapıyorum. Şöyle. Bu arada siyahlıklar gözükse bile yine de üstünden geçeyim. Hem rengini de görmüş olursunuz nasıl bir rengi var diye. Şöyle. Şşt, hayır. Arkadaşlar şarjım da oynuyor. Gider misin? Şarja izin yok sana. Şu arkadaşlar şurası olmadı. Şşt. Pst, pst. Hayır. O şarjla oynayamazsın. Pst. Gel seni öldüreceğim. Arkadaşlar bir dakika, kavgamız bitti. Evet arkadaşlar kavgamız bitti. Şükür onu yere atabildim. Şimdiki. Şimdi şöyle devam edelim. Tamam. Evet. Bu da oldu. Şimdi ay rengarenk yapacağım. Şimdi arkadaşlar size sürpriz olsun mu olmasın mı? Olsun bence. Ben bunu yapıp geleyim mi hemen? Sonra hemen göstereyim size. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar gösteriyorum. Göstereyim mi? Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi böyle rengarenk yaptım bunlarla. Bir gider misin? Allah rızası için dağıtıyorum şuraları. Dağıtma, dağıtma, dağıtma. Arkadaşlar bu arada sizin kediniz var mı? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar.
Evet. Şimdi burayı son yerimizi de çizip videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş video, ne ara ya. Şimdi hemencik çizeyim de video bitsin. Bu e, arkadaşlarımdan hatıra videosu olacak tabii ki de. Yani videosu dediğim resim olacak. Hmm. Şimdi. Hmm. Aa buldum. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki kurşun kalemlerimden çıkaracağım. E, sonra gökkuşağı yapacağım onlarla. Şöyle alayım. Kahverengi de olsun hadi. Ay. Şu moru bir çıkartamadım, yeşil. Bir de sarı oldu mu tamamdır. Bu kadar bence yeter arkadaşlar. Bir de evet. Oldu bu renkler. Şimdi ben şöyle gökkuşağı çizeyim. Hatta çizmeyeyim. Şöyle yapayım, üstünden geçerim. Şöyle tut. Böyle biraz şey yapıyorum da koyulaştırıyorum da çok açık görünüyor. Hem videoda hem de bana göre de şöyle. Anne. Tamam. Oldu gibime geldi. Tamam. Sonra şöyle. Aa, şunun şeyini açayım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi kamerayı tekrardan bir şekilde tutmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi açamıyorum, bekleyin. Açtım arkadaşlar kalemin ucunu gördüğünüz gibi. Şimdi boyuyoruz. Sinir ediyor arkadaşlar. Bir türlü yapamıyorum. Aa, üzüldü aşkım. Nasıl da küstü bana. Şşt, hayır ablacığım. Zeytin. Psst. Şimdi arkadaşlar bu ikisini yaptım. Şu kaldı. Şşt. Ya Zeytin. <laughs> Sinir ediyor. Şimdi evet. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle koyalım. Sonra şu sarıyı da yapalım. Psst. Tamam. Şöyle bir sarımız daha var. Koyu sarı galiba bu. Son rengimizi de koyduk mu? Tamam, bitti.
Tamam. Şunu da böyle. Evet, bitti arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi bu videonun da sonuna geldik sayılırız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir göstereyim. Bir dakika ablacığım. Son olarak yattı. Bir dakika ablacığım. Arkadaşlara göstereceğim. Böyle. Şimdi güzel kedim, siyah güzel kedim, kahve gözleri kedim. Sensin benim kedim. <laughs> Canım annem, bal gözlü annem, benim annem, sensin benim annem. Şöyle bir rengarenk şey oluşturduk. Böyle de bir tane ters yatan bir rengarenk varmış. Şu gözüne bir sok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bir dakika. Ablamın kanalına abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ay, ay dur, ay. Ay çok güzelmiş. Evet, neyse arkadaşlar, görüşürüz diyorum. Bay bay.